Koronadan dolayı halkın, vatandaşın, sokakların durumu ortada. Görüyorsunuz. Bu da balıkçı Mustafa Usta, Sarı Mustafa. Ee, balıkçı Mustafa Usta'dan korona ile ilgili bilgiler alacağız Allah'ın izniyle. Evet Mustafa Bey, dinliyorum abi, söz sende.
Ya oldu.
Korona abi, korona ve e, hükümetin gidişatıyla ilgili e, bilgiler almak istiyoruz.
Hükümetimiz iyi. Hükümetimiz iyi. Korona geçecek. Korona bu böyle kalmayacak. Ama biraz millet mağdur oldu. Ona bir şey diyemem. İnşallah devletimiz de buna karşı yapıyor yani. Tedbirini alıyor.
Bu e, mağduriyetinizi nasıl gidereceksiniz Mustafa Bey? Devlet size yardımcı olabiliyor mu? Devlet halkının tam olarak yanında olabiliyor mu?
Devlet hepimizin yanında. Devletsiz millet olur mu?
Tamam, güzel.
Hepimizin yanında devlet.
Sizin şu anda e, iş potansiyeliniz nasıl Mustafa Bey?
İş potansiyelimiz yaz geldi, dolayısıyla işler durdu, düştü.
İşler durdu, düştü diyorsunuz.
Tabii. Yaz bizim işimiz kışın.
Belediyenizle nasılsınız? Mesela Gaziantep e, Şahin Bey Şehit Kamil Büyükşehir Belediyesi ile ilgili e, görüşlerinizi alalım.
Belediyemizle belediyemizde bir sorunumuz yok. Belediyemiz iyidir. Belediyemiz iyi çalışıyor. Belediyemize bir şey diyemeyiz.
Memnun olmadığınız belediyeleriniz var Mustafa Bey.
Memnun olmadığımız belediyelerimiz yok. Zaten bizim büyükşehir iyi çalışıyor.
Büyükşehir iyi çalışıyor.
Tabii.
Peki bize zaman ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler, iyi çalışmalar.